Bir yazarak sola,
Ekran versene abi.
Abi ekran.
iki yazarak sağa oy verebilirsiniz bu esnada. Haberiniz olsun. Abi bu arada kesinlikle Mükremin'dir ya.
Abi iki ya.
Kesinlikle abi.
En azından Mükremin hakkını veriyor abi.
Lanet kel sürekli
Ya neyin hakkını veriyor Mükremin amına koyayım?
İkisi de bu arada.
Abi Miko gitti ameliyat oldu.
İkisi de ya.
Popo falan yaptırdı en azından para harcıyor abi işine.
Mükremin kim o ya?
Helal olsun ya.
Abi para harcasa ne olacak?
Ben saygı duyuyorum.
Sikerim öyle parayı ya.
Ucuz ucuz yerde yaptırıyor.
Oğlum sağdaki adam rak rolüne giriyor lan.
Abi ne fark eder?
Bir şey söyleyeceğim.
Kostüme giriyor adam.
Tamam kostümü gibi mesela
Çeken değil mi?
Tamam işte komik güzel abi.
şöyle bir şey var abi.
Buyur abi.
Yani var yani Mükremin'in neyi var abi? Mükremin'in şu...
Neyi var?
Bazı şeyleri çok kötü Lanet Kel'in ama aşırı kötü.
Ya tamam kötü ama Mükremin'in akılda kalıcı bir şeyini
Tamam bazı.
Mükremin daha kötü abla ya.
söylesene bize.
Ben bir
Götü.
Sen mi kocaman kayınbabama
kayınbabama yemek götürüp
Kayınbabama yemek getirip
yemek getirip getireceğim.
<laughs>
Ay gülmekten patlarız ya. Chat %90'la Mükremin diyor.
Ay, hiç gülmedim ama Lanet Kel'e gülmüşümdür, evet. O yüzden Mükremin derdim.
Evet yani o yüzden Mükremin boş yere ünlü olmuştur bence yani.
Ya o lanet kelin az önce açtığın tek kesiti bile yeterli olabilir.
Artı.
Abi Rambo Okan'ın burada olması
Evet.
o bir.
çok büyük saçmalık bu arada. Kesinlikle
Rambo Okan.
O Rambo Okan'ın verdiği sosyal medya emeğini kim
Rambo Okan tribün abi.
Evet.
veriyor?
Yani
Bu yüzden cellattır.
Cellat ceketten cekete zıplıyordu yani.
yani cellat çok bedavadan oldu gibi geliyor harbiden ya.
Evet.
Onun sorumlusu Oğuzhan da neyse.
Balkondan atlayıp ceket değiştiriyordu.
Yani Galatasaraylı adamın bile Rambo'yla bir şeyi vardır.
Bir kafa kırma editleri.
Bir gülmüşlüğü, yani bir şeyi var ama cellat
Tabii canım.
Pardon abi o zaman.
<laughs>
43-80 abi.
43-80 abi.
43.80.
43-80 evet.
Mika hakkını verdi bu işin.
Mika çok
Şu
Bence de ya.
büyük paralar.
an veriyor bence.
Mika sırf kamera karşısında güzel çıkabilmek için milyon dolarlar harcadı abi.
Şimdi tamam dur oylamayı açıyorum. Kafa.
Efendim abi.
Yorum yap oğlum, yorum yap.
Al işte.
Ya
Şimdi mesela
Abi sus dediniz.
Pırıl pırıl pırıl.
la oğlum sana kimse sus demedi.
oğlum sana sus demedi.
<laughs> Ne bileyim.
Oğlum bunun bir ortası var ama.
Oğlum bu zaman çok iyiydi. Kimse şikayet etmedi seni, öyle devam.
<laughs> Tamam.
Sol mu sağ mı?
Abi 43-80 dayı adamdır ya. Mika Raun kim ya? Bak okuyamıyorum bile.
Abi ben
Aa, hayır be Mika
Nasıl yani?
kesinlikle katılmıyorum.
çok güzel oldu Mika.
Kesinlikle katılmıyorum
Ya
Tamam abi dur, herkes yorumunu yapsın bence ya.
bu yoruma.
Ataberk abi gitsin
Kürşat?
bu benim düşüncem yani bir şey diyemiyorum.
sırayla. Abi bence 43-80 dayı.
Bence de. Yani 43-80 Barbaros.
43-80 çok bedavaya çıktı abi.
Hiç abi kendini geliştirmedi ya.
Ya.
O kadar kaosa falan çıktı.
Aysu.
43-80.
Ece.
Bence de 43.80.
Yani bu arada bana da sorsalar bence de yani sosyal medyadan biri silinecek olsa hangisi silinsin?
Ben Mika'da eğleniyorum.
43-80 zaten silindi. Bir şey kalmadı. Hayrettin olmasa haberimiz yoktu dayıdan. Devam ediyoruz. Heh. El Spastico.
<chuckles>
Kimi seçerseniz seçin ya.
Uzun makarna yazmış öyle.
<chuckles> Kimi seçerseniz.
Uzun makarna.
Makarna.
Abi tam bir El Spastico. Hiç umurumda değil yani.
Bunun şeyle sevgili olması çok şaşırtmıştı, o Eurovision şarkıcısı var ya.
Yani kusura bakmayın ama ya akıllara şu soru geliyor. İmparatorumuz niye böyle
İşlerle uğraşıyor ya.
En azından
<laughs> Niye, bence güzel olur ya.
Ya bir saniye. <laughs> Bir saniye. Bu okey de abi çok dedikodu dönmeye başlıyor. Bak bu kadın sayısı artınca ekipte.
Ne? Dönsün abi, dedikodu iyidir ya.
Dönsün dönsün. İyidir.
Abi ben uzun makarna diyorum bu arada ya. Çete katılıyorum.
Ben de.
Kesinlikle abi.
Ben de chat'e katılıyorum.
Galaktik kız adam.
Ya orospu çocukluğuyla ünlü olunur mu abi ya? Şimdi konuşturmayın beni.
Niye Umur Afan oldu işte.
Güzel.
Gülsene kapı buna da.
Yok buna gülemedim.
Abi sağdakini hiç bilmiyorum da.
Sağdaki en azından Instagram'a falan şey yapıyor.
Soldaki çok gereksiz bir yetenek ya.
Gereksiz değil, çok egoist ya sadece.
Soldaki ünlü mü oldu? Ben tanımıyorum onu.
Sadece egoist yani, başka hiçbir problemi yok bence.
Ben sağdakini şeyden biliyorum. Daga daga deng deng deng.
Aynen aynen.
Yani.
Soldaki sadece çakmak topluyor ya. En azından sağda bir şeyler dönüyor.
Evet. Verdik sola. Bakalım kim şampiyon olacak. Kobra Murat'ın bulisi bu.
Kobra Murat hiç
Kobra Murat'ın
Abi.
boş değil bu arada.
Yani bu çok büyük saçmalık. Kobra Murat dediğiniz adam globalde bile
Büyük adam.
Hepsine taştık artık.
Balkanlara açılmış. Yani Kobra Murat hakikaten romanların öncüsü gibi ya. Bu listede olması çok büyük.
baş tacı.
Yani Yakup Usta ne yapayım? Çok büyük hakaret bu arada Kobra Murat'ın buraya girmesi.
Evet abi.
Yakup Usta bile Yakup Usta der yani buna.
Cemre Solmaz.
Ya.
Bir şey söyleyeyim.
Kandıralı Ferdi.
Ben katılmıyorum.
Neden?
Komik.
Kandıralı Ferdi bir sosyal medya rengidir abi.
Komik
Kesinlikle abi.
Değildir abi.
bence de. Ben gülüyorum yani.
Ben de Kandıralı Ferdi.
Yani ben Cemre Solmaz'ın hiçbir videosunu bilmiyorum.
Değildir abi. Abi ben de bilmiyorum ya, en azından TikTok döneminde bazı şeyleri yaparak geldi yani baktığında.
Nedir? Ne yaptı abi?
Kimin
Dans et.
Video çekti abi durmadan.
videosu?
Kıyafet değiştirdi abi.
Dans etti.
Dans etti, bir şeyler yaptı.
Dans et.
Ve yavaş yavaş yükseldi.
Derdi.
Kandıralı Ferdi bir anda hiç yokken var oldu yani.
Tamam Cemre Solmaz Fan Club, sakin ol ya.
Abi bana ne Cemre Solmaz'dan ya. Ben niye Cemre Solmaz'dan savunayım?
Sakin ol ama ya. Sakin ol tamam koyayım. Bak böyle Cemre Solmaz'ını böyle göndereceğiz işte, tamam mı? Hadi ağlayarak şimdi TikTok'ta yorum yap.
Ya bir ya.
Kadıköy Boğası.
Bir.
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 1-1.
Bir
Hayır bir.
1 1 1 1 1.
bence. Ben ısınamadım.
Evet. Kesinlikle bir bu arada. Kadıköy Boğası tamam yani.
Sosyal medya rengidir.
Rengidir bu arada. Hangisini sosyal medyada, hangisinin videosunu daha çok izlemişizdir?
Sağdakinin canım onu orada.
Videosunu mu izledik abi?
Sağdaki tabii ki abi.
1-0 koyayım.
Filmini yaptılar ya. Daha ne?
Harbiden adamın filmi çıktı ya.
Sol aşırı başı ya.
Vallahi.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun abi.
Ebonibon mu?
Ne alaka lan?
Ebonivon.
Ebony One'un fotoğrafında ben niye varım?
<chuckles>
Ben altın çocuğa katılmıyorum ya.
Ben altın çocuk diyorum.
Ben de katılmıyorum ama Ebonivon'a da katılmıyorum ya.
Ya altın çocukla Ebonivon eğer gerçekten bizim bildiğimiz Ebonivon.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu Ebonivon bizim bildiğimiz Ebonivon değil ki bu.
He, onun
Evet.
Evet, bu farklı.
fotoğrafının yerindeki adam mı?
Fotoğraftaki adam.
Evet, bence odur.
O zaman o.
Bu kim ki?
O zaman net 2'dir ya.
O zaman iki.
Bu kabadayı değil mi? Sahte kabadayı.
Sıkıntı küçük.
Konyalı
Kesinlikle 2.
Ya yani şimdi.
John Wick ya.
Kesinlikle 2 bu arada.
<chuckles>
Kesinlikle iki.
<chuckles>
%1000.
Muratoviç adamın dibidir ya.
Ya adamın dibi değildir de yani kesinlikle 2.
<laughs> Yani evet, o biraz abartı olabilir.
O bir tık.
Yok ya, ben severim Muratovic'i. Netflix.
Konyalı John Wick ne ya adam hakikaten çok iyi. Bir de ben bunu Testo'da
Harbiden.
Adamın yeteneği çok iyi abi.
izledim mi istemem.
Adamın yeteneği çok iyi. Geri geri çok hızlı koşuyorum diyor. <chuckles>
Bir şey diyeceğim.
Ben buna 1 derdim.
Ben bir demem.
Bence Hakan Yağar.
Bir bu arada global biri.
Evet.
Bir evet çok.
Evet de tek tek bir şey var ya onun.
Bir bayağı global.
Abi hiç aranızdan biri porno yıldızıyla video çekti mi?
Hayır.
Bize mi sordun abi bunu?
<chuckles>
Nasip olmadı abi, ne diyeyim şimdi?
Birdeki adam.
Bu soruyu ekibe mi sordun, chat'e mi sordun lütfen?
Abi birdeki çekti.
Doğru bu arada.
Neymiş? Porno yıldızını sadece pornolarda gördüm.
Evet.
Atatürk'e benzeyen adam.
Pala Baba'nın
Al birini vur ötekini yani.
Bence de.
abi Pala Baba'nın Yunav'da bir geçmişi var ya. Adam emek verdi. Bu adam yılların <laughs> yayıncısı ya. Bakma öyle kaldı. Atatürk'e benzeyen adam çok dümenden
<chuckles>
Hala
geldi.
da YouNow'daymış gibi yayın açabiliyor yani o adam şu an.
Bence de. Atamdan prim kastı ya.
Bir. Çok dümene geldi bu.
<chuckles>
Lazia.
İki plus bence ya.
Sağdakine çok gıcık oluyorum ben ya.
Ben de soldakine işte.
Ben gülüyorum Taksim Cenk.
Yok ya. Ben Taksim delisini seviyorum ya.
Taksim aynen iyidir.
Kafu ben senin neden hiç kız arkadaşın olmadığını şu an anladım ya bugün.
Neden?
Abi var ki şimdi öyle demeseydim.
Var, manitan mı var?
Manitası var abi adamın ya. Manita ekibe
Evet. Pamuk
Evet abi.
geldikten sonra manita yapmış.
Prenses abi.
Boy kaç?
90 santim.
90 santim mi?
<laughs>
Makineye mi atmışlar?
Çınar abone olmuş, teşekkürler.
Kız biraz seçici davranmış. Uzun boylu erkek istiyormuş herhalde.
<laughs>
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 Sağ bu ara sağdan devam. 90 santim ne ya?
<laughs>
Of.
Ya oğlum Meriç Köse'nin parantez içindeki ne ya?
Oy! <chuckles>
Oğlum bu ne saçma.
Barbie'ye benziyor.
O ne saçma bir şey.
Abartma ya.
Benziyor bu arada.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yönelim olarak mı? Tip olarak mı?
Semih Varol Twitter'a takip et, yani Türkiye'de takip edeni takip ederim diye bir şey varsa bunun suçlusu Semih Varol.
Yönelim olarak.
Evet.
Ya o olmasa yine böyle bir şey gelirdi de o başlattı işte onu.
Evet, akımın öncüsü bu yani.
Siz soldakini biliyor musunuz bu arada? Çok kötü.
Biliyoruz tabii.
Ben bilmiyorum.
Ay Meriç
Evet, çok kötü.
Aa, o muydu?
Köse.
Özür dilerim Barbie.
Evet o.
Ataberk abi fanıymış o. Baksana nasıl taklit yapıyor.
Nereden? Oy Emir Emir geldi kimi?
<laughs>
<laughs>
Bunların ikisini de tanımıyorum.
Abi konuş artık dayıyı tanımıyor musun? Giriyor bekliyor dayı.
Şu şarkı şeyi mi? Van'dan Ara sağdaki.
Sağdaki rapçi.
Yandaki şey Amento.
Ahmet mi?
O, bu Kefo'ymuş Kefo Kefo.
Amentu değil lan. Amentu mu?
Nargile kömürü devam.
Kefo Kefo.
Nargile kömürü.
<laughs>
Hmm.
43-80 değil.
43-80 dayı. 43-80 dayı
Evet abi.
Evet, 43-80.
abi.
Mükremin en azından saygılı. Kayınbabasına yemek götürüyor.
Ya na 43-80 ne yaptı? Ananı ne saygısızlığını gördün ya.
<laughs> Ya bak aman.
<chuckles>
Abi 43-80 dayının ne gibi bir saygısızlığını görmüş olabilirsin de böyle bir şey söyledin adama.
Ya bir dur abi neyi sürekli. Tamam ben sağdaki dayıya saygısız demedim ki. Mükremin'in saygılı olduğunu düşünüyorum dedim. Kayınbabasına yemek götürmekten.
Tamam abi 43-80 burası. Bence
Van'dan Ara.
Van'dan ara.
emzir beni o mu bu?
İzmir beni.
<laughs> Evet
Evet abi.
Poposu kocaman.
çocukların babası benim. Laz ya.
Bence de Laz ya.
Lasya.
Laz yağıdır.
Soldaki dayıya saygımız var.
Niye saygımız var ya?
Hani abi obezliğini kullanarak yıldızıyla video çekti.
Evet, global bir adam yani.
Evet. Bizim Kürşat da obezliğini kullanarak bir şey yapmıyor mesela.
İki ya.
Yakup Usta.
Biri hatırlamadım ben.
Tavuk kahve.
Soğuk
Soğuk kahveci yok mu?
O kahve.
soğuk abi.
Pet şişede.
Tavuk savuk.
Soğuk kahve.
Ya TikTok kere amını s**eyim seni.
Bu bir de hatırlamıyorum.
Şuraya başımıza bela ettiğin insanlara bak ya.
<laughs>
Vallahi. Ama Galaktik Kız adam boş bence ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben burada biri seçerdim ya. Ya sağdaki genç en azından yani Yakup Usta hiç yakışmıyor koyayım kameraya. Bence burası Yakup Usta olmalıydı.
Ha.
<laughs> Gabriel Sara'ya çok benziyor harbiden ya.
<giggles>
Bir.
Bir.
Evet.
Bir, bence de bir.
Net.
Bir de çok egolu.
Bir abi bir. Evet.
Hakikaten
Harbi mi? Nereden tanıyorsunuz?
Yani.
Videolarda falan görmüş.
kesinlikle bir ya.
Yayın falan açıyordu hatta.
Ya Allah'ım böyle yan profilden bakıyordu böyle bayrağa mayrağa.
Hayatta
<laughs> Allah'ım donate geliyordu, kafayı
Tövbe tövbe.
Ya.
yiyeceğim ya.
ya rolleniyor değil mi bir de?
Evet evet.
Hedefimiz Trablusgarp falan diyor mudur acaba?
Bir abi.
Semih Varol,
Bir bir.
Vallahi bir.
Semih Varol.
Net bir yani.
Bir.
O ikideki adam çok kibardı videoda.
Ben onu hiç izlemedim John Wick'i.
Ama bu en kibar kim videosu değil Ece Hanımcığım. En boş yere ünlü
Yani en boş yere.
Ama abi geri geri falan koşuyor yani.
olan.
Bir şey yapıyor en azından.
Vay ama o zaman
Yapma ya.
Anasını be.
Amına.
vay amına
<laughs>
Bayağı risk almış he.
koyayım ya.
Deniyor en azından yani.
Hak ettiği değeri göremiyor bence iki.
Semih net ilk üçte ya.
Evet. Abi soldakini bilmiyorum ama bence sağ. Bu kızın hele bir tane videosu vardı. Yayın, siz onu biliyor musunuz? Abi şunu ne
Canlı yayında
Aynen.
olur izleyin.
bayılma
Bu
Hangisi abi, dur.
numarası mı?
iyi yapmış mıyım diyen değil mi?
Yok bak şimdi sana göstereceğim. Uzun makarna.
O da.
O değil mi? İyi yapmış mıyım falan bir şey yapıyordu.
O yapma yap kanka.
Yapmışım.
Yapmış mıyım?
Kaldırtmış.
Abi bu bayılıyor bir de. Canlı yayında bayılma RP'si yapıyor. Ondan sonra geri uyanıyor falan.
Evet.
Göz altından falan bakıyor.
A, evet, doğru.
Göz ucuyla bakıyor böyle. Chat'e ne yazıyorlar diye geri bayılıyor.
Evet. Yok kaldırtmış onu her yerden.
Ne diyorsun ki sen Agoli?
Canlı yayında bayılıyordu ya. Ya arkadaşlar yapmayın bunu.
E tamam abi. Biliyorum biliyorum. Onu bayağıdır görmüyorum abi. Büyük ihtimal kaldırdı yani.
Kaldırtmış.
Bunun sevgilisi şey ya bu. Neydi? Eurovision birincisi bir tane çocuk vardı ya.
Söyledim ya Eurovision'daki şey. Evet.
I'm alive.
İşte Fairy Tail'i şey yapan.
Aynen aynen o.
Fairy Tail.
2.
İki ya.
Cellat.
Yok yok 2 abi.
Ha ya. Cellat'ın
2-2.
Hiç sevmiyorum.
şerefi var abi.
Evet.
Ben 2'yi hiç bilmiyorum.
Bilme boş ver.
Ben
Boş ver, evet.
Net 2.
de bilmiyorum açıkçası.
Yani
Cellat'ın en azından kendi kitlesi var.
evet. Cellat bir de yani kaliteli çıkartıp atıyordu falan.
Yani abi ÖDCFC abi en sevdiğiniz.
<chuckles>
Veririz. Evet, çeyrek final.
1.
Laz ya.
Bence 2 ya.
İki. Bence de
Abi
2-2 Laz Ziyadır.
iki.
Semih Varol'un şerefi var
2-2.
Ya
ya.
Aynen.
senin de ona koyayım şerefe onun şerefi var, bunun şerefi var.
<laughs>
Ya.
<laughs> Semih Varol'u satarsak şerefimizi satarız abi.
Hay koyacağım ya, onun şerefi var, bunun var, bunun ya var, bunun bu ne be koyayım. Laz ya bence de.
Evet.
1.
Bir.
Bir abi.
<laughs>
1.
1.
Sağ taraf en azından şarkı yapıyor.
Bir bir.
Yani en azından bir çocuk bir şeyler katmaya çalışmış. Yakışıklı da çocuk. Ama sol tam bir travma ya. 43-80 abi.
43-80.
Adam 43-80 diyerek yani inanılmaz.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Sağ bence ya. Sağ seçelim bir devam edelim.
Bence sol abi.
Bence de sol abi.
Abi boş yere ünlü olmuş.
O sol abi yani 43-80 dayı gibi konuşan binlerce insan bulabilirsin ya.
Ya ya.
Hı.
Birdir ya.
Atatürk'e benzeyen adam.
1 ya.
Arada kaldım
Evet.
1
Evet abi.
ama
Yani bir ya.
abi 1.
bir.
1-1.
Bir abi bir.
İki de en azından role play falan var abi ya.
Ay şerefi de vardır ikinin şimdi.
Bayılıyor bayılıyor.
<laughs>
<laughs> İkinin şimdi
<chuckles>
<laughs>
şerefi de aynı.
Kibardır bir de.
Ha.
Yok abi ben kesin kibarlığıyla övmem yani.
Ama bu çok zor benim için şu an.
Bir ya.
Soldakini çok merak ettim şu an.
Evet, ben chat'e bırakıyorum.
Çok arada kaldım.
Ben şeyi merak ediyorum acaba. Hangisi daha çok linç yemiştir?
Bir
Bir ya.
Sağ yemiştir.
bence.
Sağ çok yemiştir.
Birin içinden geçtiler ya.
İkiyi linçleyemezsin ki abi.
Evet.
Bir.
43-80.
43-80 dayı. Evet.
<unintelligible> Evet.
Bizim şampiyon belli ya herhalde.
Abi çok lüzumsuz. 43-80. Evet. Final. Ben yine 43-80 dayı diyorum.
Evet.
Ya ikisi de kazanabilir de bir 43-80 dayı bir tık daha öndedir ya.
Yok abi 43-80 ya. Adam sadece 43-80 diyerek.
Ünlü oldu.
Beyler ben chat'i dinliyorum. Ve sosyal mühendis.
Aa,
Ya chat öyle söyledi.
yo Mükremin olmuş ya birinci,
Demokrasiden yani.
Abi kazanan seçimlere bir baksana.
ona şaşırdım.
1 Mükremin, 2 Lop Lop Reis, 3 Atatürk'e benzeyen adam, 4 Kadıköy Boğası, 5 Semih Varol.
Kadıköy Boğası alakasız bir yerde bence.
Oha.
Evet. Yok kötü oylama bu ya.